Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino Öğreniyorum serimizde donanımları tanımaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte ultrasonik sensörleri kavrayacağız. Arduino ile birlikte ultrasonik sensörler nasıl kullanılır, nasıl kodlanır ve bir örnekle de ultrasonik sensörlerin kullanım mantığını pekiştirmiş olacağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino ile birlikte ultrasonik sensörlerin kullanım mantığını kavrayalım. Arduino ile birlikte kullanılabilen birçok sensöre kanalımızda yer verdik. Bu sensörlerin içerisinde infrared sensörler diye geçen gözle görülemeyen kızılötesi ışınlar gönderebilen sensörler vardı. Bu sensörlerin özelliği insan gözünün algılayamayacağı kızılötesi sinyaller gönderiyordu, ışınlar gönderiyordu. Bu ışınlar bir zemine çarptıktan sonra kendisine geri döndüğü zaman yine bu sinyalleri algılayabiliyordu. Ultrasonik sensör diye geçen bu sensörler de tıpkı bu mantıkla çalışan sensörlerdir. İnsan kulağının duyamayacağı frekanslarda ses dalgaları gönderilir. Karşı tarafa çarpar, bu ses dalgaları geri döner. Bu sayede kendi göndermiş olduğu sinyalleri yine kendi üzerinde bulunan alıcı sayesinde dinleyebilir. Peki biz bu sensörleri nasıl kullanabiliyoruz? İşte insan kulağının duyamayacağı frekanslarda gidip gelen ses dalgalarının yolda kat ettiği mesafeleri hesaplayabiliyoruz. Bildiğiniz gibi ses hızı ışık hızından daha yavaş ilerliyor. Saniyede yaklaşık olarak 343 metre gibi bir yol kat edebiliyor. İşte biz bu sensörleri kullanırken bir ses sinyali gönderiyoruz. Göndermiş olduğumuz ses sinyalleri karşı tarafta bir cisme çarpıp geri döndüğü zaman aradaki mesafeyi hesaplayabiliyoruz. Genellikle bu sensörler aradaki mesafeyi hesaplamada kullanılır. Lakin siz algoritmaları çoğaltarak başka amaçlar için de kullanabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte bu ultrasonik sensörlere daha yakından bakalım. Arduino ile birlikte nasıl kullanabileceğimizi kavrayalım. Görmüş olduğunuz bu sensör ultrasonik ses sensörü diye geçen sensör arkadaşlar. Sensöre baktığımız zaman iki tane alıcı ve vericiden oluşan modülü görmekteyiz. Üzerinde bir tane kristal bulunmakta. Sensörün hemen arka yapısına baktığımız zaman 3 tane de işlemci entegre bulunmakta. Bu sensör aslında biraz teferruatlı bir sensör. İşlemci gücü bakımından baktığımız zaman üzerinde 3 tane entegre ile bunu desteklemiş durumdalar. Bu sensörün Arduino ile birlikte kullanımı için 4 tane bacağı bulunmakta. Artı ve eksi voltaj vereceğimiz ve bir ses sinyali gönderip ses sinyali dinleyebileceğimiz bacakları bulunmakta. Bu bacakların isimlerine baktığımız zaman VCC artıyı temsil etmekte.
Trig pini bulunmakta, Echo pini bulunmakta ve GND pini bulunmakta. GND eksi hattı için. Peki bu sensör nasıl çalışıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi üzerinde iki tane modül bulunmakta. Bu modüllerden bir tanesi verici, bir tanesi de alıcı özelliğe sahip. İnsan kulağının duyamayacağı frekanslarda ses sinyalleri buradan gönderiliyor arkadaşlar. İnsan kulağının duyamayacağı frekanslar bu hoparlörün içerisinden iletiliyor. Bu hoparlörden çıkan sesler ilerlemeye başlıyor. Belli bir noktaya kadar gidiyor. Eğer ki bir zemine çarparsa tekrar bu sinyaller geri dönüyor. Bu sefer burada göndermiş olduğu sinyalleri algılayabilen başka bir alıcı bulunmakta. Bu da gönderilen sinyaller kendisine dönmüşse bunu duyuyor ve Arduino'ya bunun bilgisini veriyor. Bu sensörden göndermiş olduğumuz sinyaller belli bir mesafe kat ediyor. Ses hızı yaklaşık olarak 343.2 metre bölü saniye olarak bilinmekte. Ses hızının ortalama 20 santigrat derecede bir saniyede kat edebileceği mesafe belli. Dolayısıyla işte biz Arduino içerisinde bunu hesaplattırabiliyoruz. Diyoruz ki buradan çıkan ses sinyali belli bir mesafe yol kat etti, karşı tarafa çarptı ve geri döndü. İşte bu sinyalin çıktığı süre ile geri döndüğü süre arasındaki zaman farkı hesaplandığı zaman bu bize metre cinsinden dönüştürülebiliyor. Bu sensör HC-SR04 diye geçmekte. Bu sensörün farklı modelleri de bulunabilir ama hepsinin aşağı yukarı çalışma mantığı aynı. Siz bu sensörle bir mesafeyi hesaplayabildiğiniz gibi mesafeden kaynaklı önünden herhangi bir şey gelmiş geçmiş mi diye farklı projeleri, farklı algoritmaları da geliştirebilirsiniz. Ama biz sizlerle süreye bağlı olarak mesafeyi hesaplayacağız. Bir tane LCD ekran kullanacağız. Aradaki mesafeyi LCD ekrana yazdıracağız. Videonun sonuna doğru bir tane park sensörü mantığında bir örnekle de bu sensörün kullanımını pekiştirmiş olacağız. Şimdi devre şemasında paylaştığım şekliyle sensörümün bağlantılarını yapıyorum. Evet, sensörümün GND hattını Arduino'mun eksi hattına, VCC hattını Arduino'mun artı 5 volt hattına bağladım. Sensörümün üzerinde bulunan trig pinimi Arduino'mun dijital 9 numaralı pinine bağladım. Echo pinini ise Arduino'mun dijital 10 numaralı pinine bağladım. Artık şu anda sensörümün bağlantısı bitmiş durumda. Şimdi hemen Arduino 7 programımızı çalıştıralım. Çok basit anlamda bu sensörümüzü nasıl okuyacağımızı, nasıl kullanacağımızı kavrayalım. Daha sonra yine bir örnekle pekiştirmeye devam edelim. Arduino 7 programımı çalıştırdım. Bu sensörle ilgili daha önceden yazılmış bir kütüphane bulunmakta arkadaşlar. Siz dilerseniz kütüphaneyi indirerek kütüphane üzerinden de bu sensörü kullanabilirsiniz. Ama ben size kütüphane olmadan bu sensörü nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Zaten ikisi arasında çok fazla bir kod farkı yok. İkisi arasında çok fazla bir karışık kodlar yok. Dolayısıyla ben kütüphane indirmeden bu sensörün kullanımına geçeceğim. Byte'la iki tane değişken tanımlayacağız. Bu tanımlayacağımız değişkenlerden bir tanesi trigger pinimiz olacak. Trigger pinimizi 9 numaralı pine bağladığımı söylemiştim. Ve bir de echo pinimiz vardı. Echo pinimizi de yine byte'la tanımlayabiliriz. Bu da 10 numaralı dijital pinimizdeydi. Bizim aşağıda kullanacağımız birkaç tane değişkenimiz olacak. Öncelikle dedik ki bu sensörden bir sinyal gönderiliyor. Gönderilen sinyaller bir yere çarpıp geri dönüyor. Arada geçen zamanı hesaplıyoruz demiştim. Bununla ilgili unsigned long'la bir süre değişkeni tanımlıyorum. Evet, aradaki süreyi hesaplayacağımız ve toplam yolu hesaplayarak aradaki mesafe yazdıracağımız iki tane daha değişkenimizi double'la tanımladım. Çünkü bize küsuratlı olarak veriler versin diye, yani noktasal olarak veriler versin diye 10.20, 25, 30 gibi küsuratlı değerleri alan diye double'la tanımladım. Ama siz doğrudan eğer 3 santim, 5 santim, 50 santim, 120 santim gibi doğrudan değerler almak istiyorsanız integer'la da tanımlama yapabilirsiniz. Bu sensörle ilgili biraz önce söylemeyi unuttum arkadaşlar. Stabil olarak 4 santim ile 4 metre aralığında ölçümler yapabilmekte bu sensör. 4 santimden daha aşağıya düştüğü zaman ve 4 metreden daha uzağa gittiği zaman stabil değerler vermiyor. Öncelikle bunu söylemek isterim. Bunu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet, değişkenlerim bu kadardı. Şimdi void setup'ın içerisinde pin tanımlamalarımı yapıyorum ve seri haberleşmemi başlatıyorum. Serial begin diyerek seri haberleşmemi başladım. Pin modeli de şimdi pin tanımlamalarımı yapıyorum. Benim trigger pinim output, yani sinyal gönderen pinimdi. Echo pinim ise input, yani gönderilen sinyalleri, ses sinyallerini duyabilen pinimdi. Bunların tanımlamasını yaptım. Void setup'ın içerisi bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik başka tanımlayacağımız bir değişken yok. Artık void loop'un içerisini yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle bizim bir ses sinyali göndermemiz gerekiyor. Belli bir oranda, belli bir miktar. Daha sonra bunu dinlememiz gerekiyor. Ses sinyali göndermek için digital write komutunu kullanabiliriz. Evet, 10 milisaniyelik bir ses sinyali gönderdik trig pinimizden. 10 milisaniye kadar bekledikten sonra susturduk. Çünkü dinlememiz de gerekiyor. Bunu belli aralıklarla alıp belli aralıklarla dinleyeceğiz. Hatta bunun için bir tane bizim daha önce yukarıda oluşturduğumuz süre değişkenimiz vardı. Artık bunu kullanabiliriz. Pulse in komutunu kullanıyoruz ve artık echo pininden dinleme yapabiliriz. Evet, digital write komutuyla trig pininden bir sinyal gönderdik. 10 milisaniye beklettik, susturduk. Bunu tekrar ettik. Bu süre içerisinde de göndermiş olduğumuz sinyali dinlemesi için echo pinini aktif ettik. Echo pini high oldu, dinlemeye başladı. Pulse in komutuyla da gelen sinyalleri duymasını sağladık. Ve bunu da süre değişkeninin içerisine attık. Biraz sonra onu aşağıda kullanacağız arkadaşlar. Bizim yol diye tanımladığımız bir değişkenimiz vardı. Artık bunun hesaplamasını yapabiliriz.
Evet, süre değişkenin içerisinde bir dinleme yaptık. Artık bu dinlemenin ne kadar mesafede ulaştığını hesaplayabilmemiz gerekiyor. Bu dinlemenin ne kadar mesafeye kadar gittiğine bakmamız gerekiyor. Bunun için de bir yol değişkenimiz vardı. Toplam yol diyebiliriz aslında biz buna. Bunu double'la hesapladık. Bizim göndermiş olduğumuz sürede çarpı 0,034 dedik. Bu da 20 santigrat derecede ses hızının yaklaşık olarak 1 saniyede 340 metre yol kat etmesinden gelen formül arkadaşlar. Bu formülle bizim göndermiş olduğumuz ses sinyali acaba ne kadar mesafe kat etti hesaplayabiliyoruz. Aslında biz sinyali gönderdik. Belli bir mesafeye doğru gitti. Tabi biz geri dönüş alamaz isek bu yolun içerisinde kaybolacak. Yani bildiğiniz gibi bu sensörün bir mesafesi var. Belli bir mesafeye kadar olan verileri rahatlıkla dinleyebiliyordu. Şu anda ses sinyalleri gitti. Eğer ki geri dönmezse herhangi bir hesaplama yapamayacaktır. Yanlış değerler döndürecektir. Bizim bir de bunun geri döndüğü zamanı çevirmemiz gerekiyor. Buna da biz mesafe demiştik değil mi arkadaşlar? Yani mesafeyi de artık şu şekilde hesaplayabiliriz. Yine double'ı kullanabiliriz. Yol bölü 2 diyoruz. Yani yaptığımız işlem şu olmuş oldu. Biz 10 milisaniyelik bir ses sinyali gönderdik. Pulse'inde bunların dinlemesini yaptık. 10 milisaniye aralıklarla giden sesler bize döndü mü? Döndü. Ne kadar sürede döndü? İşte şu kadar sürede döndü. Dolayısıyla bu süre ne kadardı? 1 saniye atıyorum. 1 saniyede 340 metre gidip gelmesi gerekiyordu. Tabii bizim bu sensörümüz 1 saniyede 340 metrelik mesafeyi hesaplayamıyor. Çünkü o kadar uzağa dinleyemiyor. Biz bunu milisaniye cinsinden kullandık ve santimetre cinsinden kullandık. 4 metreye kadar hesaplatabiliyoruz. Delay 10 diyerek 10 mikrosaniyelik bir zaman dilimine düşürmüş olduk. Dolayısıyla mesafeleri, daha kısa mesafeleri hesaplıyor olduk. Şimdi artık elimizde bizim mesafe diye bir değişkenimiz var. Bu da bizim sinyalimizin ne kadar uzağa gidip geri döndüğünün hesabını yaptığımız yer. Artık bunu seri ekranımıza yazdırabiliriz. Evet, artık mesafeyi görebiliyoruz. Bir tane cetvel kullanacağım ben. Böyle 30 santimlik bir cetvelim var. Kamerayı biraz daha genişleteyim. Böyle 30 santimlik bir cetvelimiz var. Bu 30 santimlik cetvelin başına koyuyorum. Şimdi gerçekten mesafeyi doğru bir şekilde ölçüyor mu ölçmüyor mu? Bunun testini sizlerle birlikte yapalım. Evet, şu şekilde tam 30 santimetrenin olduğu yere bir tane engel koyuyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak tam değerleri neredeyse döndürdü. Doğru bir şekilde veriyor. Şimdi yakınlaşmak istiyorum. Takip ettiğiniz gibi yakınlaştıkça mesafe küçülüyor. Dediğim gibi bu yaklaşık olarak 4 santimetreye kadar sorunsuz bir şekilde ölçümler yapabiliyor. Ama 4 santimin altında bazen hatalar verebiliyor.
Evet, uzaklaştırdığımız zaman da uzaklaşıyor. Böyle tavan yüksekliğini ölçmek istiyorum. Benim tavanım bakalım şu anda bulunduğu konumdan kaç metrede? Şu anda tavan yüksekliğimiz yaklaşık olarak 3 metreye yakın. Gördüğünüz gibi bunun hesaplamasını da yapabiliyor arkadaşlar. 4 metreye kadar bu sensörler rahatlıkla ölçüm yapabilir dedik. Biz double'la okuma yaptık. Çok hassas bir okuma yaptık. Farkındaysanız ara ara sapmalar görülebiliyor. Çünkü ortamda bulunan insan kulağının duyamayacağı frekanslarda sesler olduğu zaman ve ortam sıcaklığının 20 santigrat derecenin daha altında ya da çok üzerinde olduğu zaman bu değerlerde küçük sapmalar görülebilir arkadaşlar. Evet, ultrasonik sensörün Arduino ile birlikte temelde kullanım mantığı buydu arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Şimdi sizlerle birlikte bir tane park sensörü yapmaya çalışalım. İsterseniz bunu araca montajlı halde de düşünebilirsiniz. İsterseniz garajın içinde de düşünebilirsiniz. Yani kendisine yaklaşan bir şey olabilir. Kendisine yaklaşıldığı zaman buna göre sinyal verebilir. Ya da arabanın üzerinde düşünebilirsiniz. Arabanıza normal bir park sensörüymüş gibi kullanabilirsiniz. Bir tane 2x16 I2C ile birlikte bir de ekranımız olsun. Aradaki mesafeyi ekrana yazdıralım. Bir tane de buzzer'ımız olsun. Mesafe belli bir sayının altına düştüğü zaman sesli olarak da bizi uyarsın. Evet, şimdi projeme bir tane 2x16 I2C ile LCD ekran ekleyeceğim ve bir tane de buzzer ekleyeceğim. Evet, donanım bağlantılarımız bu kadardı. LCD ekranımı ve buzzer'ımı devreme dahil ettim. Şimdi Arduino programımıza geçip kodlamaya devam edebiliriz. Evet, örneğimizde kullanacağımız kodlarımızı ben daha önceden yazdım. Lakin sizlere şimdi ben hangi satırda ne yaptığımızı tek tek söyleyeceğim. Öncelikle projemizde 2x16 I2C ile birlikte LCD ekran kullanacağız. Bu LCD ekran nasıl kullanılır bilmiyorsanız kartlara bırakacağım linklerden öncelikle 2x16 LCD ekran nasıl kullanılır bunu kavramanızı istiyorum. Ekran çalıştırabileceğimiz tanımlamalarımız ve kütüphanelerimizi 2, 3 ve 4. satırda yapmış olduk. Include Wire H kütüphanesini, Liquid Crystal kütüphanesini projemize dahil ettik ve Liquid Crystal I2C nesnemizi LCD olarak oluşturduk. Biraz önce sizlerle birlikte bizim byte, trig ve echo pinlerimizi oluşturmuştuk. Projemizin içerisinde kullanacağımız değişkenlerimizi tanımlamıştık ve bir tane de constant ile buzzer tanımlaması yaptım. Bu bizim belli bir mesafenin altına düştüğü zaman mesafe ses vermesi için buzzer'ı kullanacağız. Void setup'ın içerisinde tanımlamalarımızı yaptım. Trig ve echo pinimizi zaten tanımlamıştım. Ekstra buzzer'ı kullandığımız için buzzer'ı da burada output olarak tanımladık. Daha sonra LCD ekranımızı başlattık ve LCD ekranımızda merhaba dünya yazısını kullanmış olduk.
Burada gördüğünüz gibi 1 saniyelik bir boşluk verdik ve tone buzzer komutunu kullanarak buzzer'ımızın belli bir frekansta belli sürelerde ötmesini sağladık. Bu tone buzzer komutunu kullanarak sizler buzzer'ın belli bir frekansta belli bir süre ses vermesini bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Tone fonksiyonu içerisine bu şekilde yazdığınız zaman buzzer'dan ses sinyali alabiliyorsunuz arkadaşlar. Void setup'ımızın içerisi buraya kadardı. Daha sonra void'umuzun içerisine gidiyoruz. Zaten sizlerle biraz önce trig pinimizden 10 milisaniyelik bir sinyal göndermiştik. Bu sensörümüz 10 milisaniyelik aralıklarla frekans üretebiliyor arkadaşlar. O yüzden 10 milisaniyeyi kullanıyoruz burada ve göndermiş olduğumuz ses sinyallerini echo pininden pulse in komutuyla dinledik. Sürenin içerisine atmıştık ve burada da mesafeyi hesaplamıştık. Artık elimizde bizim bir mesafe değişkenimiz vardı. Sensörümüzle önündeki cismin arasındaki mesafeyi santimetre cinsinden hesaplayabiliyorduk. Bundan sonrası sorgulamalara kalıyor arkadaşlar. Yani sizin elinizde bir veri var. Bu verileri nasıl kullanacağınıza kalıyor. Bunu da bildiğiniz gibi if ile sorgulayabiliyoruz. If diyoruz, mesafe 400 santimetreden büyük ya da yani veya mesafe 2 santimetreden daha az ise LCD ekrana menzil dışı yazdır. Bunu da yine seri ekranımızda yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra başka bir if bloğu kullanıyoruz. Mesafe 20 santimden daha küçük ise bunu yine LCD ekranımıza yazdır ve dikkatli olun uyarısı diye de bize bunu bildir. LCD ekranımızda LCD print koduyla ekranımızda mesafe ile birlikte dikkatli olun uyarısı çıksın. Daha sonra while kullandık. Mesafe 10 santimetreden daha az ise dedik. Peki niye while kullandık? Mesafe 10 santimden azsa artık başka şeyler okumasın, yukarıda yeniden sorgulamalar yapmasın diye burada if yerine while tercih ettim. Bildiğiniz gibi while'ın içerisinde yine bizim sensörümüzün bilgilerini okumamız gerekiyor. Sensörümüzü çalıştırmamız gerekiyor. While'ın içerisine girdiğimiz zaman sensörden bilgi alamayız. Dolayısıyla sürekli while'ın içerisinde de sensörden hala bilgi almaya devam ediyoruz. Ve burada da 10 santimetreden az ise mesafe bunu yazdır. Artık LCD ekranda dikkatli olunuz yerine durunuz yazsın. Çünkü 10 santimetreden daha aşağıya indiğini gördüğümüz için. Evet, while'ın içerisinde artık buzzer'ımız devreye girecek. Bunun için bir map fonksiyonu oluşturdum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim sensörümüz 0 ila 400 cm arasındaki değerleri ölçebiliyordu. Burada bir ters işlem yaptım. Yani mesafe çok yakınsa 4, çok uzaksa 1 olsun. Çünkü bunu az sonra delay'in içerisinde kullanacağım için böyle bir dönüşüme ihtiyaç duydum arkadaşlar. Mesafe değerimi ben aslında map fonksiyonuyla bu arada değiştirmiş oldum. Artık benim şuradaki mesafe değerim 4 ila 1 aralığına değişiyor olacak. Bu da delay'in yani bekleme süresinin ne kadar olacağını, yani buzzer ötecek, mesafe kadar bekleyecek, sonra susacak, yine mesafe kadar bekleyecek arkadaşlar. Mesafenin içerisinde. Tabii ben burada 25 ve 50 değerlerini kullandım çarpı olarak. Bu bekleme süresini bildiğiniz gibi delay komutunda 1000 yazdığımız zaman 1 saniye oluyordu. İşte bu mesafenin yani buzzer'ın ötme süresini, aralığını buradaki Bu delay fonksiyonunun içerisindeki kullandığım değerlerle sağlamış oldum. Bu sayede buzzer'ıma yakınlaştıkça zaman kısalacağı için ötme aralıkları da değişmiş olacak. Burada yapmış olduğumuz işlem, şurada yapmış olduğumuz işlem arkadaşlar, bizim buzzer'ımızın mesafeye göre ne sıklıkta öteceğini belirlemek oluyor. Daha sonra yine if'le dedim ki mesafe 10 santimden büyükse, yani geri çıkılmışsa artık break, yani while'ın içerisinden çıkabilirsin dedik. Else dedik, eğer ki bu bizim else'miz, if'imizin else'si arkadaşlar. Mesafe ile ilgili, yani 20 santimden itibaren sorgulama yapmıştık değil mi arkadaşlar biz şurada? 20 santimin dışında bir değerse demek aslında bu. Ekranda sadece mesafeyi yazdırsın. Kodlarımız bu kadardı. Şimdi kodlarımızı hemen Arduino'muza yükleyelim arkadaşlar. Evet, mesafe şu anda 40 santimetre. Bir cisimle artık yavaş yavaş yaklaşmak istiyorum. 20 santimin altına indiği zaman ekranda uyarı vermesi gerekiyor. Evet, şu anda dikkatli olunuz, dikkatli olunuz yazısını görebiliyoruz. 20 santimden daha aşağı indiğimiz için uzaklaşacak olursak bu uyarı ekrandan kaybolacaktır. Yakınlaştığımız zaman uyarıyor. 20 santimin altına indiğimiz zaman dikkatli olunuz uyarısı geliyor. Biraz daha yaklaştığımız zaman 10 santimetrenin de altına inecek olursak bu sefer sesli olarak da uyarılması gerekiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 10 santimin altına indim. Buzzer'ımız uyarıya başladı. Yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok yaklaştığım zaman buzzer'ımın ötme sıklığı değişirken uzaklaştığım zaman daha yavaş tonlarda ötüyor, süre uzuyor. 10 santimetrenin dışına çıktığımız zaman ise artık dikkatli olun uyarısı veriyor. Buzzer sesi kesiyor. Bu mesafenin de dışına çıktığımız zaman, yani 20 santimden de daha fazla uzağa çıktığımız zaman artık uyarıyı kesiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir örnek olması açısından sizlerle paylaştığım kodlardı. Siz elinizdeki artık mesafeyi hesap edebildiğiniz bir veriniz var. İş sorguları içerisinde bu mesafeye göre ne işlem yaptıracağını sizler belirleyebilirsiniz. Bir sayaç yaptırabilirsiniz. Bir tankın seviyesini ölçebilirsiniz. Bir nesnenin yüksekliğini ölçebilirsiniz. Park sensörü gibi birçok alanda artık bu sensörü kullanabilirsiniz. Bu sensörün stabil çalışma aralığının 20 santigrat derece, 2 santim diyor özellikler içerisinde ama ben yaptığım testlerde 4 santime kadar stabil değerleri aslında net bir şekilde okuyabildim. 4 santimin altındaki sinyalleri de okuyor ama bazen hata verebiliyor ama 4 santimetre ile 2 metre aralığında hiç şaşmadan doğru değerler döndürebiliyor bu sensör.
İlerleyen derslerimizde yine bu sensörü kullanarak farklı örneklere kanalımızda yer vermiş olalım. Bugün sizlerle Arduino ile birlikte ultrasonik ses sensörü diye geçen sensörlerin kullanım mantığını kavramış olduk ve bir örnekle de bu sensörlerin kullanımını pekiştirmiş olduk. Ultrasonik sensörlerle ilgili merak ettiğiniz konular varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizlerden gelen yorumlardaki örneklere kanalımızda yer vermiş olalım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.